Selamlar herkese. Ben Ali Can Kutlu. Sports Digital'in en yeni transferi, en yeni üyesi olarak sizlere öncelikle merhaba demek istiyorum. Bu güzel ailenin, bu güzel platformun bir parçası olduğum için çok çok mutluyum. Önümüzdeki sezon boyunca birçok farklı formatta sizlerin karşısında olmaya çalışacağım. Bugün de transfer günlüğü formatında sizin karşınızdayım. Konuşacağımız oyuncu Galatasaray'la adı anılan, Hollanda'nın AZ Alkmaar takımında forma giyen 28 yaşındaki orta saha oyuncusu Fredrik Midtsjö. Ben de bir Hollanda'da yaşayan futbol scout'u olarak Midtsjö'nün Galatasaray'la adı geçince tamam ben çekerim bu videoyu dedim ve siftahı da böyle yapıyoruz diyelim. Peki kimdir Fredrik Midtsjö? Biraz profilinden bahsetmek gerekiyor oyuncunun. Merkez orta saha olarak aslında forma giyiyor. Asıl pozisyonu o. Ama aynı zamanda da defansif orta saha olarak da forma giyebiliyor. Bunun dışında daha önce oynadığı maçlarda sağ bek, sol bek, ofansif orta saha ve hatta sağ ve sol açık alarak da maçlara çıkmışlığı, orada görev almışlığı, maç içerisinde o taraflara kaymışlığı da var. Yani çok yönlü bir oyuncu olduğunu şimdiden söylemek mümkün aslında. Norveçli olduğunu söyledim. Kariyerine de zaten ülkesi Norveç'te başlıyor. Rosenborg takımında kariyerine başlıyor. Rosenborg takımında en başta süre alamasa da 2012-2014 yılları arasında birçok farklı Norveç kulübünde kiralık olarak süre aldıktan sonra Rosenborg takımına geri dönüyor ve Rosenborg takımında da 2017 yılına kadar düzenli olarak forma giyiyor. 2017-2018 yaz transfer sezonu öncesinde de AZ Alkmaar'ı dikkatini çekiyor ve o yaz transfer döneminde de 2.2 milyon euro karşılığında Hollanda'nın AZ Alkmaar takımına transfer oluyor ve o tarihten itibaren de Ağustos 2017'den itibaren de AZ Alkmaar formasını giyiyor. Aynı zamanda da Norveç milli takımında da forma giydi 11 defa. Hatta belki şu maçtan hatırlayacaksınız Midtsjö'yü. Norveç'in Dünya Kupası elemelerinde Türkiye'ye karşı, bize karşı oynadığı maçta ilk maçta bir mağlubiyeti vardı. Midtsjö de o maçta Norveç'in orta sahasındaki oyunculardan birisiydi ama 68. dakikada oyundan çıktı. Belki hayal meyal o maçtan hatırlıyorsunuzdur diyelim. Genel olarak profilini de böyle tanıtalım. Peki nasıl bir oyuncu Midtsjö? Tabii ki en merak ettiğimiz noktalardan birisi bu. Güçlü yönleriyle başlayalım Midtsjö'nün. En önemli özellikleri aslında görevine, hem AZ Alkmaar takımında görevine hem de Norveç milli takımında oynadığı maçlardaki oyundaki sistemdeki görevine çok uygun güçlü yönlere sahip. Nedir bu güçlü yönleri? Öncelikle çok hırslı, çok mücadeleci, 90 dakika boyunca pes etmeyen, takımına hem hücumda hem de savunmada elinden geldiğince katkı vermeye çalışan, nefes nefese kalana kadar, sahada yığılana kadar mücadele eden bir oyuncu kendisi aslında. Hatta şunu belirtmekte fayda var. AZ Alkmaar taraftarlarının kendisine taktığı lakaplardan birisi de Norveç Dinamosu, Norveçli Dinamo.
Yani dinamo gibi hiç durmadan mücadele eden bir oyuncu Fredrik Midtsjö. Bu özelliklerinin yanı sıra hem hücumda hem de savunmada iyi yaptığı özellikleri var. Savunmadaki en iyi yaptığı özelliklerle başlayabiliriz. Savunmadaki en öne çıkan özelliği kesiciliği. Yani 3. bölgede ya da rakip yarı sahasında top kazanma konusunda, rakipleri atağa çıkarmama konusunda Hollanda'da öne çıkan bir oyuncuydu Midtsjö. Hatta geçtiğimiz sezonun istatistiklerine de baktığımızda rakip sahada top kazanma istatistiğinde ilk onda yer alan bir isim Midtsjö. Yatarak müdahaleleri var. Omuz omuza mücadele ederek top kazanmaya da çalışabiliyor Midtsjö. Bunun dışında hücumdaki özellikleri de aslında dikkat çekici. Topla ikinci bölgede buluştuğu zaman ya da birinci bölge ile ikinci bölge arasında kendi yarı sahasında buluştuğu zaman o topla hızlı bir şekilde ileriye çıkarak takım arkadaşlarını besleyebiliyor paslarıyla. Kilit paslar atabiliyor. Takım arkadaşlarını gerekirse ortalarla bile besleyebilen bir oyuncu. Aynı zamanda da o topu taşırken çoğunlukla kanatlardan taşımayı tercih eden bir oyuncu ve böylece de alan açarak rakip takım arkadaşlarına da alan açması ve onları topla buluşturduğunda da daha kolay hücum aksiyonlarına sokma başarısına da erişebilen bir oyuncu Midtsjö ki bunun hakkında da bazı istatistikler de vereceğim. Onun hakkında da konuşacağız. Genel olarak hem hücumda hem de savunmaya böyle katkı verebiliyor. Tam bir takım oyuncusu, takıma verdiği katkılar yüksek, taraftarların gözüne giren bir isim. Yani bildiğimiz, anlayacağımız üzere tam bir görev adamı, tam bir takım oyuncusu. Hangi takımda oynarsa oynasın taraftarları yaptıklarıyla memnun eden, çok savaşan, çok uğraşan, mücadeleci, tam bir lider, tam bir kaya aslında Midtsjö. Güçlü yönlerini böyle anlatabiliriz. Şimdi bir de zayıf yönlerine geçelim. Zayıf yönlerinde birkaç nokta var aslında konuşmamız gereken. Birincisi fiziksel anlamda kendisini net olarak öne çıkaran bir özelliği yok. Yani nedir bu? Çok uzun değil, çok güçlü değil, çok hızlı değil, çok çevik değil, çok atletik değil. Yani bunlar top seviyede değil, elit seviyede değil. Yeterli seviyede. Hepsinde yeterli seviyede başarılı aslında. Ya yeterli seviyede fiziksel anlamda kendisini geliştirmiş bir isim. Ya inanılmaz ağır bir oyuncu değil. Topla buluştuğunda hemen yıkılan bir oyuncu değil. İkili mücadelelerde top sürdüğünde de boş, yani toplu ya da topsuz koşularda da her rakibine geçilmeyen de bir isim aynı zamanda Midtsjö. Ama bir de diğer tarafa baktığımızda kendisinden daha hızlı oyuncular olacak. Kendisinden daha güçlü oyuncular olacak. Kendisinden daha uzun oyuncular da olacak. Kendisinden daha atletik oyuncular da olacak ve bütün bu oyunculara karşı özellikle orta sahada ya denk geldiğinde her ikili mücadeleyi kazanamayabilir.
Her hava topunu kazanamayabilir. Her zaman bu hızlı orta sahalara yetişemeyebilir. Yani bu noktada fiziksel anlamda en azından bir noktada top seviyede olmaması, elit seviyede olmaması onun için aslında negatif bir yön. Bunun dışında merkez orta saha olarak ki defansif orta saha ikinci pozisyonu olduğunu söyledim. Hücuma verdiği paslarla, asistlerle katkı verebiliyor tabii ki. Ama gol beklentisi sıfır olarak görmemiz mümkün neredeyse. Zaten rakip ceza sahasına girmeyi çok tercih etmeyen de bir oyuncu. Daha çok o topu ikinci bölgede taşıyan, orada taşıdıktan sonra takım arkadaşlarını alan açarak, onları paslarıyla besleyerek rakibe öyle sorun yaratabilen bir oyuncu. Hatta şunu da söyleyelim, istatistiklere de baktığımızda kendi mevkisinde oynayan 42 oyuncu arasında gol beklentisi istatistiğinde XG'de 41. sırada Midtsjö. Geçtiğimiz sezon golü de yok. Yani uzaktan şut çok da denemiyor. Denediğinde de çok isabetli olmuyor. O yüzden skora katkı anlamında gol beklememek gerekiyor kendisi. Bu iki özelliğinin yanı sıra tabii ki yalnızca Rosenborg ve Hollanda'da oynaması, milli takımda çok fazla tecrübesinin olmaması, Avrupa'da da AZ Alkmaar ile inanılmaz fazla maça çıkmaması da eksi olarak sayılabilir ama çok fazla eksiği yok. Tam bir görev adamı olduğu için ve her şeyi yeterli, belli bir seviyede yeterli olarak yapabildiği için. Bir tek şundan bahsedebiliriz. Savunmada eğer defansif orta saha olarak görev alıyorsa maçlarda net olarak defansı işte beşleyen ya da işte iki stoperin arasına girip onlara neredeyse bir stoper katkısı verebilen, fiziksel anlamda komple forvetlere karşı çok rahat bir şekilde savaşabilen de bir role bürünemiyor Midtsjö. Bunu da son olarak belirtmemiz gerekiyor. Güçlü ve zayıf yönlerini konuştuktan sonra bir de Galatasaray'da ne yapar'a gelelim. Tabii ki en önemlisi bu aslında. Diawara, Gueye, Carvalho gibi isimlerin alternatifi olarak görülüyorsa ve bu sebeple transfer edilmek isteniliyorsa bunun doğru olmayacağını düşünüyorum. Çünkü kendisi saf bir 6 numara değil. Defansif orta saha değil. Ve kendisinin en verimli olduğu ya da en çok verim alınabilecek mevkisi ve pozisyonu 8 numara. 8 numara da demek tam olarak doğru değil ama merkez orta saha. Savunmanın hemen önünde değil, orta yuvarlak içerisinde ve çevresinde tam olarak ikinci bölge oyuncusu. Şimdi Midtsjö'nün transfer olduğunu düşünürsek benim tahminim Galatasaray'ın bir diğer yeni transferi Sergio Oliveira ile yan yana oynayacağı. Bu da çok mantıklı bir durum olacaktır ve Sergio Oliveira'yı tamamlayabilecek bir oyuncu olacaktır Midtsjö. Olur mu bu ikili diye sorarsanız yani kısacası olur. Şöyle açıklayalım. Şimdi Oliveira takımın hücumda kilit ismi olacak. Bunu düşünüyoruz değil mi hep birlikte? Gerektiğinde risk alacağı aksiyonlar olacak. Hücumda takımın beyni bile olabilecek bir isim Sergio Oliveira ki beklenti de o olduğunu düşünüyorum ben. Bütün bu risk aldığı pozisyonlarda hücumda özellikle ikinci bölge ve üçüncü bölgede bir top kaybı, olası top kaybında Midtsjö Sergio Oliveira'nın açığını kapatabilecek bir oyuncu. Çünkü Sergio Oliveira'nın hücum savunmaya katkısı çok yüksek değil ve oyun kurmak için biraz daha fazla alana, biraz daha fazla rahatlığa ihtiyacı var. Ve aynı zamanda da ben topu kaybedersem nasıl geri kazanabilirim gibi bir düşünceye de olmaması gerekiyor. Psikolojik anlamda ve mental anlamda ekstra rahatlık yaşaması için. Midtsjö tam olarak partneri olursa bunu kapatabilecek bir isim. Şimdi box to box denilen tabirdeki orta sahalar bildiğiniz üzere ceza sahasından ceza sahasına merkezi boylamasını tamamlayabilen, kapatabilen isimler oluyor. Midtsjö bunu yapabilecek kapasitede olabilir ama en ideal rolü aslında boylamasına box to box yerine enlemesine. Nedir? Çizgiden çizgiye ikinci bölge içerisinde ve tam sınırlarında işte birinci bölge ile ikinci bölge arasında ve ikinci bölge ile üçüncü bölge arasında bu tarz savunma aksiyonlarına girebilecek bir isim. Nedir? Sergio Oliveira topla bir şeyler yapmaya çalışır. Midtsjö herhangi bir top kaybında topu kazanabilir. Bu istatistiği belirtmekte tekrardan fayda var. Rakip sahada top kazanma konusunda hem Hollanda'da hem de Süper Lig'deki istatistiklere baktığımızda ilk 10'da olabilecek bir isim Midtsjö. Bunun dışında hücuma dönelim. Sergio Oliveira'nın hücumda en çok nasıl verim alırsınız? Çok daha rahat, mental anlamda sıkıntı yaşamadan oyun kurucu rolünü tamamen üstlendiği bir rolde alırsınız. Bunu yapması için de fazlasıyla alana ihtiyacı var. Arkasında savunmada da güçlü olmasına ihtiyacı var. Sağlam olmasına ihtiyacı var takım arkadaşının. Midtsjö bunu yapabilecek bir durumda. Bir diğer olumlu yönü de hücumda birinci bölge ile ikinci bölge arasında ya da tamamen merkez orta saha olarak o topu biraz daha kanatlara çekerek bu Carillo dediğimiz enlemesine takımın boyunu biraz daha genişleterek ortada yer açması. O topu taşıma konusunda çok başarılı mesela. Dribbling konusunda istatistiklerde Eredivisie'de de Süper Lig'e de o istatistiği aldığımızda ilk 3 sırada. Berkan, Crespo, Zayt gibi bu isimlerin hepsinin önünde teknik olarak istatistiksel anlamda. Sağ kanattan o topu taşıdığı zaman çoğunlukla sağ kanadı tercih ediyor. Sergio Oliveira yer açarak o topu buluşturma konusunda da başarılı. Yani bütün hücum istatistiklerinde ilk 10'da. Nedir bu istatistikler? Atak aksiyonları, başarılı atak aksiyonları, dribbling denemesi, başarılı dribbling denemesi, anahtar pas, başarılı anahtar pas, uzun pas, başarılı uzun pas, rakip 3. bölgesine yapılan pas deneme sayısı, rakibin 3. bölgesine yapılan başarılı pas sayısı ve XA yani asist beklentisi. Bunların hepsinde ilk 5'te ya da ilk 10'da Hollanda ilk 1. liginde. Bütün bu istatistikleri Türkiye'ye aldığımızda mesela Galatasaray'da onun yerine geçen sezon oynayan Berkan'ın her konuda önünde.
Her konuda önünde, sadece şut ve başarılı hava topları dışında. Crespo ile karşılaştırırsak Fenerbahçe'de hücumda verdiği başarılı paslar, asist beklentisi, dribbling denemeleri hepsinde Crespo'nun önünde istatistiksel anlamda Midtsjö. Savunma anlamında Crespo bir tek daha biraz daha önde ama genel olarak zaten Midtsjö'nün Hollanda'da Eredivisie'de hem defansif aksiyon ortalamaları hem de başarılı hücum aksiyon ortalamaları kendi oynadığı bölgenin oyuncularıyla karşılaştırdığımızda üst seviyede yer alıyor. Yani kısacası Midtsjö'nün verdiği katkı iki yönlü, tam bir görev adamı, çok sürekliliği olan bir oyuncu, takımını düşünen bir oyuncu. Yani 3 takımdan örnek vererek bitireceğim bu videoyu. Beşiktaş'ın Atiba'sı var. Atiba'nın verdiği iki yönlü katkı var. Ona benzer katkıyı verebilecek seviyede. Fenerbahçe'nin Crespo'su var. Savunma aksiyonlarından bir tık bir gömlek daha altında. Crespo'nun hücum aksiyonlarından iki gömlek daha üstü. Ya da bütün diğer takımları boş ver, sen bize Galatasaray'dan örnek ver derseniz de Berkan'ın öne çıkan özelliklerinin ne kadar iyi olduğunu düşünün. Ya da Alanya'da oynarken aldığı roldeki göstergeleri hatırlayın. Midtsjö Berkan'ın yapmaya çalıştığı ya da yapamadığı her şeyi fazlasıyla iyi yapabilecek seviyede ve Sergio Oliveira ile yan yana iyi bir ikili olabilecek durumda. Ve bunu tekrardan son olarak belirteyim. 6 numara değil. Eğer 6 numara olarak alınıyorsa, bir defansif orta saha olarak alınıyorsa kesinlikle kendisinden alınacak verim çok daha düşük olacaktır. Görevini başarıyla yerine getirememe olasılığı yüksek ama Sergio Oliveira ile birlikte ikili olarak oynayacaksa, önünde de biraz daha genel olarak takıma katkısı yüksek bir ismi de oynayacaksa, Evander bu isim olarak konuşuluyor ki bu da başarılı bir isim olur. Bu üçü orta sahada hücum anlamında başarılı olacaktır. Savunma anlamında da çok güçlü bir isim olmaması bir sıkıntı yaratabilir Galatasaray'da ama en azından kontratakları kesebilecek seviyede Midtsjö olacaktır ve ikinci bölgede o kesici rolde Süper Lig seviyesine yeterli katkı da verebilecek durumdadır diyelim. Herhangi bir sorunuz varsa sosyal medyadan sormayı, yorumlara yazmayı da unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.